Çalışanlar genelde kadınlar oluyor. Hayatımda gördüğüm en soğuk insanlardan. Beni gördüğü zaman kafasını çeviriyor, yüzünü önüne eğiyor. Bak şu adam yanındaki şu mavili. Ne teşekkür ederim dedi. You didn't put fish?
Oh yeah, I forgot.
Ah, özenerek yap şunu.
Sorry. There's gonna be a surcharge of forty-five cents.
Bak şu anda insanların arasından geçiyorum. Hepsi bana böyle ters ters bakıyor. Bundan sonra böyle yapacağım abi. Hafiften bir depresyona benim de giresim var artık. Herkese merhabalar. Bugün buraya limana geldim. Helsinki'deki limana ve limanda çok güzel bir sauna var. Şimdi saunaya girmek istiyorum ama birazcık da tırsıyorum çünkü hafiften rüzgar esiyor. Şurada hem inşaat var hem de böyle burada havuza giren, denize giren insanlar var. Daha doğrusu havuzlar var. Şuralarda, bir de şurada da var havuz. Ee, havuzların içinde anladığım kadarıyla deniz suyu var. Gelmişken Fin hamamına mutlaka gireyim diyorum ama bir yandan da hafiften rüzgar estiği için çok tırsıyorum ya. Şimdi hostel benim buradan elli elli beş dakika yürüyerek. Buradan yürürken hasta olabilirim. Ben öyle soğuğa da çok dayanıklı bir insan değilim. Buranın Helsinki'deki en güzel saunalardan birisi olduğu söyleniyor. Burada yaşayan arkadaşıma da sordum. Allas Pool diye geçiyor buranın adı. Allas havuzu. Yani Finlandiya'da yapılacak en önemli aktivitelerden bir tanesi Fin hamamı. Dünyaca meşhur çünkü Fin hamamları. Hamama girmeden Finlandiya'yı terk etmek istemiyorum. Neyse birazdan karar vereceğim. Burası böyle bir kafe. İşte Finlandiya'da insanlar kahve içmeyi çok seviyorlar. Kafe kültürünü çok seviyorlar. O yüzden işte herkes buraya geliyor, böyle buradan denizi seyrederek, havuzdaki insanları seyrederek kahvelerini içiyorlar. Sauna şurası. Burada da liman var. Saunaya giremedim ya. Saunaya gitmekten vazgeçtim. Hava sıcaklığı on beş derece. Burada bulunacağım günler içerisinde en sıcak hava bu. Ama ben yine de girmekten vazgeçtim. Şimdi bile üşüyorum şu halde. Burada da böyle çadırlar kurmuşlar. İlk gün gördüğüm gibi. Somon çorbası yapıyorlar. Bir de hot dog. Finlandiya'nın balık çorbası varmış. İçmem lazım. Evet. Hello. How much is the fish soup? eleven euro. Okay, thank you. <laughs>
Thank you.
Lan çok pahalıymış ya. on bir euro çorba mı olur? Öbürlerine de sorayım. Burada fiyatların hepsini görebiliyoruz. yirmi beş euroya böyle karışık et var. Sosis mosis. O bana göre değil. yirmi euroya somon ve balıklı bir mix var. Abi fiyatlara bak, uçmuş. Nordik köfteleri on üç euroymuş. Lapland Reindeer ge- geyik mi? Geyik eti sanırım o. yirmi üç euro. on dokuz euroya somon, on beş euroya fish and chips, on euroya deep fried Vendas. Bak bu güzelmiş. on euroya hamsiye benzeyen bir balık. Vendas meal on beş euro, hot dog yedi euro. Burada da somon çorbasını on bir euroya satıyorlar. Burası birazcık turistik yer olduğu için herhalde pahalı biraz. Burada çorba, ha burada da on bir euro. Hello. Sosis mosis falan. Hot dog hiç sevmem ya, hiç yemem öyle. Ama anladığım kadarıyla bunlar meşhurmuş ya. Bur- Burada hep böyle bu naylon çadırların altında insanlar yemek yiyorlar. Seviyorlar bu olayı. Restoran. Bak burada da hep aynı şeyler var. on bir euro yine çorba. Çorba her yerde on bir euro. Tekne turları yapılıyor şurada, bilet satılıyor. Karnım da çok aç değil aslında. Daha yeni kahvaltı yaptım ya. Bir deniz kızı elinde balık tutuyor. Arkasına bir çocuk oturmuş. Elinde tuttuğu balığın ağzından su çıkıyor. Oğlum bu nasıl bir sürrealist? Nasıl bir şey bu ya? İnternetten yaptığım araştırmalarda diyor ki Finlandiyalılar dünyada kahveyi en seven milletlerden birisi. Lan nereye gitsem aynı şey. Arnavutluğa gidiyorum, kahveyi çok seviyorlar. Yunanistan'a gidiyorum, kahveyi çok seviyorlar. Türkiye zaten kendi kahvesi var. Amerika'ya gitsen kahveye bayılırlar. Kahve zincirleri var dünyaca meşhur. Yani kahveyi sevmeyen mi var abi? Böyle bir millet var mı?
Yapılan araştırmalarda Avrupa'nın en yüksek zeka seviyesine sahip toplumu Finlandiya çıkmıştır. Finlandiya'nın I Q seviyesi ortalaması yüz üçtür. Türkiye'den yapılan Schengen vize başvurularında Finlandiya en yüksek red oranlarından birine sahiptir. Yapılan başvuruların yüzde yirmi bir nokta dokuzu reddedilmiştir. iki bin yirmi beş yılı yaşam memnuniyeti sıralamasında Finlandiya tüm dünya ülkeleri içinde birinci olmuştur.
Şimdi şehir merkezindeki en kalabalık yerlerden birine geldim. Burada mültecileri de herhalde görebileceğiz. Yürüyüş yollarında genelde mülteciler de otururlar, böyle telefon görüşmeleri yaparlar. Bizim iş ne oldu ya falan diye. Amcaoğlunu falan arar. Görüyorsunuz değil mi ne kadar çok köpek gezdiren insan çıkıyor karşıma hep. Burada öyle Danimarka kadar çok fazla bisiklete binen yok ama Meksika kadar fazla köpek seven insan var. Finlandiya diğer gittiğim İskandinav ülkelerinden birazcık farklı bazı açılardan. Dili zaten çok farklı. Bilmiyorum hiç duydunuz mu ama İsveççe, Norveççe, Danca bunlar hep birbirine yakın diller. Ama Fince bunlarla hiçbir alakası olmayan bir dil. Türkçenin de içinde bulunduğu Ural-Altay dil grubunda olduğu söylenir.
Hatta Fince'nin dışında Macarca'nın da Türkçenin içinde bulunduğu Ural Altay dil grubunda olduğu söylenir. Genelde çoğu Finli. Yani çok az mülteci var. Baksanıza insanlar hep çimenlerde oturmuşlar, çocuklarıyla piknik yapıyorlar. Böyle her büyük şehrin hemen dibinde, büyük meydanın dibinde Louis Vuitton olur böyle. Onu gördüğünüz zaman bilin ki buralarda satılan her şey pahalıdır. Bunların bir mağazası vardı Singapur'da. Acayip bir şeydi ya, devasa bir şeydi. Fin mimarisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Binalar, taş binalar. Şu anda heykellerin altındayım. Baksana heykellerin hepsinde six pack var. Baklavası olmayan yok. Kahvelerin ne kadar yoğun olduğuna bakar mısınız? İnsanlar hep kahvelere geliyor akın akın. Burası Helsinki'de bir metro istasyonu. İçeride kuş sesleri var. Jungle Juice Bar. Fiyatlar da hoho yedi euro falan. altı euro, yedi euro falan fiyatlar. Görüyorsunuz hep burada çalışanlar genelde kadınlar oluyor ve çok güzel oluyorlar. Ama bu her sektörde böyle. Yani İsveç'te de böyleydi. Otobüs şoförleri var, kaptanlar var, gemi kaptanları. Her sektörde yani kadınları görebiliyorsunuz. Burası da trenlerin kalktığı peronlar. Burada abilerimiz son içkilerini yudumluyorlar. Buranın da bayağı güzel bir tren istasyonu varmış, böylece görmüş olduk. Helsinki, şurada da trenlerin saatleri yazıyor. Yalnız Finler var ya, hayatımda gördüğüm en soğuk insanlardan birisi. Kesinlikle. Yani İsveç'te böyle değildi insanlar. İsveç'te mesela benimle sokakta durduk yere konuşan, tanışanlar oluyordu. Metroda mesela, aa sen YouTuber mısın falan deyip tanışanlar oluyordu. Burada var ya, marketteki görevliden tut veya böyle herhangi bir kasiyer falan. Beni gördüğü zaman kafasını çeviriyor, yüzünü önüne eğiyor falan. Yani acayip utangaçlar mı diyeyim? Konuşmayı, iletişimi sevmiyorlar mı diyeyim? Bilmiyorum yani. Kameralı, kamerasız hiç fark etmiyor bu arada. Yani kameralı da sevmiyorlar, kamerasız da olsan yani seninle konuşmayı pek istemiyorlar. Birazcık soğuk bir millet. Şurada bir taksi ordusu var. Belki bunlar Türktür ha. Nereye gitsen Avrupa'da hep Türk taksiciler var ya. Belki bunlar da Türktür. Bu ne yapıyor? Evsiz galiba bu.
Tämmöiset raak, raak, raakamaiset kengät.
Her yerde inşaat yapıyorlar ha. Yaz geldiği zaman herhalde inşaat sezonu açılıyor bunlarda. Bütün bir şehri şantiyeye çevirmişler Helsinki'de. Nereye kafanızı çevirseniz. Yani demin saunaya gittim. Saunada inşaat yapıyorlar. Hostele giderken her yer zaten savaş alanı gibi, mayın tarlası gibiydi. Zor yürüyorsun. Finli arkadaşım vardı. Hani Balkanlarda gezmiştik. Onunla da buluşacağız zaten. İki gün kaldı. Çarşamba günü iş çıkışı buluşacağız. O bana mesela şöyle demişti. Biz o kadar soğuğuz ki alayım kucağıma, seveyim, öpeyim, okşayayım falan öyle şeyler yokmuş. Bizim Türkiye'de de mesela şöyle bir kültür var. İşte baba mesela oğlunu öpüp koklamaz. Öyle işte mesela baba çocuğuna seni seviyorum demez. O kültür ama burada inanılmaz. Herkes birbirine soğuk. Sanatçı burada gözyaşlarım havuz oldu, sular seller oldu demiş. Bakın hep gözyaşlarından çıkıyor bu sular. Burada da fika varmış arkadaşlar. Altı buçuk euroya bir kahve ve yanında o İsveç'in ünlü tarçınlı kekinden yiyebiliyorsunuz. Ya belki de şeydir, İsveç'in fikasıdır yani Finliler de İsveç fikası olarak yapıyorlardır, bilemiyorum. Ha, burası da shopping center. Şuraya bir gireyim ya. Oh be, ısındım. Dışarısı on beş derece ama rüzgar esiyor. Soğuk. Burası da Finlandiya'da bir alışveriş merkezi. İnsanlar ne alıyorlarmış, ne satıyorlarmış. Bakın burada meyve suları. Finlandiyalı kızlar da bayağı güzellik ortalaması <laughs> yüksek. Bir sıralama yapacak olursak İsveç, Finlandiya, Danimarka, Norveç. Bak burada da Lidl varmış. Kitap okuyan bir millet. Fiyatlara bakın. altı euroya kahve içiyorsun. Biraz pahalı değil mi ya? elli Cent konseri varmış. iki yüz euroya böyle bir yağmurluk var. İçeride elli euroya ayakkabılar var. Kadın giyim mağazası. on euroya kebaplı pizza var. yirmi euroya saç tıraşı. Haircut yirmi euro. yirmi beş euroya da sakal. Sakal da saksilla. Çok tatlı. Aa, minnacık saat kulesi yapmışlar. Ya şu bisikletler ne kadar hızlı gidiyor. Her gittiğim ülkede böyle Vietnam mutfağı var. Norveç'in market zinciri Joker'di. İsveç'inki Coop. Danimarka'nınkini hatırlamıyorum. Burası Kioski. Danimarka'da bizim bir Türk girişimcinin yaptığı Donkey isimli, Donkey Republic, Eşek Cumhuriyeti isimli bir uygulama vardı. Burada da Alepa Fillari diye bir bisiklet uygulaması var.
İşte o ünlü katedrale geldim. Burası da kilisenin içi. Dört kişi var ibadet eden. Ya da öyle yoruldular, oturuyorlar. Martin Luther. Ha. Protestan herhalde burası. Burası çok yeni duruyor ya. Çok temiz, çok yeni duruyor. Çok sade.
I could feel it in my bones. There was something going on, that shed of doubt hanging around got old. 'Cause darling, there was nothing right. All you seem to do is lie.
Hayatımda hiç bu kadar sade, bu kadar gösterişsiz bir katedral görmedim ya.
Days are one, I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so
Balık çorbası içmeye karar verdim. Çünkü on bir euro da olsa sonuçta buraya özel, buranın balığı somon. İçeyim, bir daha ne zaman içeceğim? Balık çorbası Finlandiya'da içtim derim yani. Her gittiğim ülkede oranın geleneksel yemeklerini yemeye özen gösteriyorum. Abla hiç yol vermiyor bak. Geleneksel Fin somon çorbası ekmek ve kahve ile on bir euro. Bu da göl balığıymış. Ulan şunu da aslında merak ediyorum ha. Evet, buradan almaya karar verdim. Bakın şimdi oradan çorbayı alıyor. Sonra
For the bread, just a second.
ya şuradan içine balık ilave edecek şimdi. You didn't put fish?
Sorry?
Uh, you put fish for the ladies, but you didn't put fish for me.
Oh yeah, I forgot. Sorry.
<laughs> It's okay.
Thank you for reminding.
Kadın balık koymayı unuttu ya. Ulan videoya çekiyoruz işte. Özenerek yap şunu. Thank you. I want to pay with card.
I don't understand what it says.
There's going to be a surcharge of forty-five cents.
Okay.
Would you like to have a seat?
No, thank you. Thank you. Tamam, aldık. Kadın az daha benim çorbamı balıksız veriyordu ya. Lan yer miyim ben be? Bir önceki müşteride gördüm işte. Ona balık koydun, bana koymadın dedim. O da aa özür dilerim unutmuşum diyor. Somon çok severim ya. Güzel ama çok da güzel değil. Patates var, havuç var, yeşil bir şeyler var. Besleyici, sağlıklı bir şey. Tavsiye ederim. Güzel yani, buraya gelince denenmesi gereken bir şey. Bu gördüğünüz eserin adı da Uspenskin Katedrali. Bu da Helsinki'deki bir diğer büyük katedral. Şurada bir fotoğraf çekeyim ya. Şimdi kameramızı şöyle biraz sola çevirelim. Burada bir liman var. Balıkçı tekneleri görüyorum sanki. Bisikletler bu arada kaldırımdan geliyor. Scooter da geçiyor. Herkes kaldırımda ya. Bu kilise buradan çok daha güzel görünüyor. Bunlar da tura gidecekler. Burada bekliyorlar. Köpek de tura gidecek galiba. Yaşlı ama biraz. Kökar gemisi. İleride böyle birkaç tane gökdelen görebiliyorsunuz. Hani küçük bir şehir, nüfusu da az ama üç beş tane yine gökdeleni var. O hanımlar spora çıkmışlar. Koşu. Hem koşu hem sohbet ede de koşuyorlar. Oğlum insanın nefes kesilir. Şuna bak ya. Simsiyah. Finlandiya'da gördüğüm ilk dondurmacı. Fazla müşterisi yok. Limon, vanilya, çikolata falan, mango. Alsam mı ya? Bir kepçe dondurma külahta altı euro. İki kepçe olursa sekiz buçuk euro. Finlandiya'da bir diğer sauna. Löyly Kontti. Tenis falan da oynuyorlar. Saunaya girsem mi ya? Buraya da bir tane açık hava gym yapmışlar. Bunu daha önce bir tek Amerika'da görmüştüm. Venice Beach'te, Kaliforniya'da. İnsanlar bu arada saunadan çıktıktan sonra şu arkadaki suya, yani denize atlıyorlar. Sanırım burada insanların neden depresyona girdiğini anladım. Hafiften bir depresyona benim de giresim var artık. Hava soğuk olduğunda insanlar da soğuk oluyor galiba. Ya insanlar soğuk olduğu zaman iletişim kurduğunuz herkes soğuk olunca siz de bu sefer soğuk olmaya başlıyorsunuz. Yani birisi size küsken siz ona böyle gülümseyemiyorsunuz ya. Onun gibi bir şey. Yani burada bütün insanlar birbirine küs gibiler. İletişime çok kapalılar. Yani böyle gördükleri zaman ya kafayı çeviriyorlar ya da böyle sert bakıyorlar. Çok sert bir bakışları var. Anlamadım ya. Küfür etmişsin gibi bir sertlikte. Sadece kamera varken değil, kamera yokken elimde de yine aynı. Acaba burada yaşayan göçmenler ne yapıyor? Onu çok merak ediyorum. Yani buna nasıl uyum sağlıyorlar? Her gün böyle yaşanır mı ya? Abi sokağa çıktığında böyle birazcık gülen, gülümseyen insanlar görmek ister insan. Böyle her baktığın yerde somurtan, mutsuz, sinirli bakışlarla sana bakan insanlar görmek hiç hoş değil yani. Ya bakıyorum mesela şu anda insanların arasından geçiyorum. Hepsi bana böyle ters ters bakıyor. Ters ters bakıyorlar. Bir de elimde kamera var ya. Duble ters bakıyorlar. Ama diğer İskandinav ülkelerinde böyle bir şey yoktu. Arkadan el sallayan, gülümseyen falan. Hele var ya Danimarka'da o neydi ya, ilk günümde böyle gittim sokak konser alanı gibi festival. Allah, herkes yürüyor yürüyor. İnsanlar birbirlerine bedava bir şeyler dağıtıyorlar falan. Sıcak iklimin insanı bir başka oluyor ya. Buranın da sıcak iklimi işte Danimarka. İskandinavların Antalya'sı, sıcağı orası. Bu arada ben Finli arkadaşımla buluşacağım demiştim ya kız, kızla. Meğersem ben Finlandiya'nın en arkadaş canlısı, en sıcak insanını tanımışım. Daha tanışır tanışmaz hani ondaki o sıcaklık, o enerjiyle beraber yani yola çıkmıştık ya. Düşün, o kadar insan varken Finli birisiyle birlikte yollara revan olmuştum ben. <laughs> Şimdi düşünüyorum, onun memleketi burası mıymış ya? Ya çok da gömmek istemiyorum aslında. Olduğu gibi gerçekleri konuşacaksak burası böyle. Bolivya'da da mesela insanlar soğuktur ama sadece turistlere karşı soğuktur. Ve o soğukluğu da bir şekilde giderebilirsiniz. Çünkü o insanların hani genlerinde öyle bir soğukluk yok. Sadece turistlere karşı bir sebebini bilmediğim bir sinir var. Hani politik falan olabilir. Belki ders kitaplarında falan olabilir. Belki medyanın dolduruşuyla falan olabilir. Onları bilmiyorum. Markete geldim şimdi. Marketin kapısını açtım.
Arkamdan gelenlere geçsinler diye. Ondan sonra kapıyı tuttum. Sonra bir de elimle böyle buyurun geçin gibisinden işaret yaptım. Bak şu adam yanındaki şu mavili. Böyle yanımdan geçti gitti. Hiç ne bir gülümsedi, ne kafasını şöyle bir salladı, ne teşekkür ederim dedi. Bundan sonra böyle yapacağım abi. İnsanlara burada kibarlık yapacağım. Bakacağım ne tepki veriyorlar. Hani birisi acaba teşekkür edecek mi, gülümseyecek mi? Çok acayip, çok. Benim enerjimi sömürdü ya burası. Vallahi dört günlüğüne geldim. Şu anda böyle bitse de gitsem modunda falanım yani. Enerjimi sömürdü bu Finliler, sömürdüler. Hani bana desen ki İskandinavya'da hangi ülkeyi çok merak ediyorsun? En merak ettiğim ülke burasıydı. Bilmiyorum, belki de beklentiyi çok yüksek tuttuk ondan. Burası Finli insanların oturduğu küçük bir mahalle. Onların lokallerin oturduğu bir yere geldim. Şurada da insanlar tepeye çıkmışlar. Orada güneşin tadını çıkarıyorlar. Hep beraber oturuyorlar. Köpek falan gezdiriyorlar. Şimdi ben de oraya gidiyorum. Gideyim bakalım, ben de oturayım. Güneşe hasret insanlarla güneşin tadını çıkarayım. Kayalıklarda oturalım bakalım.